Japonya'nın başkenti Tokyo'da Asya'da insan hakları, özgürlük ve demokrasiye saygı ve dayanışma gösterisi düzenlendi. Asya ülkelerinden insan hakları örgütlerinin üyeleri başkentin Shibuya bölgesinde bulunan Birleşmiş Milletler Üniversitesi binası önünde toplandı. Myanmar, Kamboçya, Moğolistan bayraklarının taşındığı gösteride kahrolsun Çin, terörist Çin, Uygur katliamını durdur, Doğu Türkistan'a özgürlük, Suu Kyi'yi salıver, Güney Moğolistan'a yardım sloganları atıldı. Daha sonra polis kordonu eşliğinde Omotesando Bulvarı'ndan Shibuya istasyonuna yürüyen göstericiler olaysız dağıldı. Uygur Türklerinin kalabalık temsil edildiği yürüyüşte Çin'in Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları ihlalleri protesto edildi. Çinli yetkililerin son zamanlarda Doğu Türkistan'daki gençlere yönelik Çin Komünist Partisi propagandalarını hızlandırdığı öğrenildi. Habere göre Çin, Doğu Türkistan'da ilk ve ortaokullardaki Uygur çocuklara Komünist Parti'ye sevgi besleyen şarkılar, sözde Çinli kahramanların hikayeleri ve Çin Komünist Partisi'nin kuruluş tarihi hakkındaki bilgiler üzerine yarışmalar ve çeşitli etkinlikler düzenleyerek beyin yıkama politikasını yoğunlaştırdı. Okullarda Komünist Parti dersleri verilmesinin yanı sıra Çin Komünist Partisi tarihi, kuruluşu ve Çin lideri Mao öncülüğündeki devrim döneminde yapılan toplantılar hakkında görsel, işitsel materyaller kullanılarak sanal ziyaretler yapıldığı ileri sürülüyor. Çin'in Uygurlara yönelik kitlesel zorunlu çalıştırması Amerika Birleşik Devletleri'ndeki güneş paneli toplumlarını harekete geçmeye zorladı. Amerikan Güneş Paneli Derneği'nin geçen hafta güneş paneli malzemelerinin kaynağını ve tüm tedarik zincirini izleme için bir önlem başlattığı bildirildi. Amerikan tedarik zinciri ağına göre güneş enerjisi tedarik zinciri takip sistemi özellikle Uygur Özerk Bölgesi'ndeki insan hakları ihlallerini hedefliyor. Çin dünyanın en büyük güneş paneli üreticisi ve Doğu Türkistan ana malzeme üssü. Daha önce uluslararası araştırma enstitüleri ve medya Uygurların bölgedeki güneş paneli fabrikalarında çalışmaya zorlandığını ortaya çıkardı. Ancak Alman bir pazar analisti en iyi çözümün tedarik kaynağını Çin'den çıkarmak olacağını, ancak kısa vadede bunu yapmanın zor olacağını ve kısa dönemde tek çözümün izleme olduğunu söyledi. A B D Ulusal Havacılık ve Uzay Ajansı roketi kontrolsüz şekilde Hint Okyanusu'na düşen Çin'e standart sorumluluğunu yerine getirmeme eleştirisinde bulundu.
NASA yöneticisi sosyal medya hesabı üzerinden açıklama yaptı. Bill Nelson, uzay yolculuğu yapan ülkelerin dünyaya geri dönen araç kalıntılarının insanlara ve mülklere yönelik riskini en aza indirmesi gerek. Çin uzay enkazı konusundaki standart sorumluluğunu yerine getiremiyor dedi. Çin uzay istasyonunun çekirdek modülünü yörüngeye taşımak üzere yirmi dokuz Nisan'da uzaya fırlatılan ve kontrolden çıkan Long March beş B roketi Hint Okyanusu'nda Maldivler yakınlarında bir yere düşmüştü. İsrail'in Mescid-i Aksa'da ibadet eden Filistinlilere yönelik şiddeti sürüyor. İsrail polisi sabah namazı sonrası cemaate plastik mermiyle müdahale etti. Cuma gününden bu yana yaralananların sayısı üç yüzü geçti. İsrail Ramazan ayında da Filistinlere zulmediyor. Doğu Kudüs'ün Eskişehir bölgesinde bulunan Harem-i Şerif savaş alanına dönüştü. Bu kez Mescid-i Aksa'da sabah namazından çıkan cemaat hedefteydi. İsrail polisi cemaate plastik mermi ve ses bombalarıyla müdahale etti.